Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da en güzel Brawl Stars karakterini yapan kazanır. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar en güzel Brawl Stars karakterini kim yapacak sence? O zaman ben size hemen ne yapacağımızı anlatayım. Orçun bu arada sen neden kelsin?
Ya saçım gitti ya. Böyle bir şey olabilir miydi ya?
<laughs> Orçun'un saçı gitmiş.
Bu arada ben de o sıra şey yapayım. Şu giyineceğimiz yerleri yapayım. Şöyle birbirimize gözükmeyecek şekilde.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben size ne yapacağımızı anlatayım. Şu şekilde olacak. Bilge puanlayan kişi olacak. Orçun'la ben buraya geçeceğiz. Ben bir karakter söyleyeceğim. O karakteri yapmaya çalışacağız avatar yerinden. En güzel yapan kazanır. Tamam mı? Ay Orçun çok güzel olacak ya.
Tamam.
Tamam sen de buraya yap aynısından.
Gerçekten.
Ben arkadaşlar şöyle falan mı yapayım?
Şöyle tamam.
Birbirimizi görmememiz lazım.
Ben burada durayım. Tamam.
Tamam ben de burada durayım. O zaman ilk karakterimizi söylüyorum. İlk karakterimiz Sandy.
Söyle.
Arkadaşlar ilk karakterimiz yeni Brawl Stars güncellemesiyle gelen Sandy'nin kostümleri geldi aklıma arkadaşlar. O yüzden Sandy yapalım bence, değil mi Orçun?
Tamam tamam öyle olsun öyle olsun.
Tamam şimdi arkadaşlar her şeyimi çıkartıyorum.
Tamam ama tamam tamam.
Çok fazla spoiler vermeyeceğim Orçun'a. Hemen buraya Sandy yazıyorum.
<chuckles>
Hop. Oo arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Bakın çok iyi.
<chuckles> <laughs> Kazanacağım için mutluyum.
Fakat şöyle bir şey de var. Bunu da takabiliriz. Şunu takıyorum. Orçun ne oluyor Orçun?
<chuckles>
Aa, çok komikmiş. Aa arkadaşlar.
Gerçekten.
Bakın yeni güncelleme. Bak bu ikisi beraber yaparsam aslında güzel olabilir. Bilgoş bakma ablacığım bana bakma.
Bu arada süre kaç dakika olsun biliyor musun? Süre her karakter için 2 dakika.
Arkadaşlar süre 2 dakika mı? Orçun bence herkes bitirene kadar olsun ya.
Tamam hadi tamam öyle olsun hadi.
Arkadaşlar şimdi böyle uyuyan bir...
Şöyle.
Heh, tamam arkadaşlar. Ay Orçun ya beni duyuyor.
Beni.
Heh, bunu yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra böyle Sandy'nin bir şeyi vardı. Kıyafetleri nasıldı? Buraya Sandy yazayım belki çıkar. Hemen Sandy. Bunu da kopyalıyorum arkadaşlar hemen. Bunlar ne böyle? Ay Bilge Orçun'un yanına gitti ve güldü arkadaşlar. Orçun ne yaptı acaba?
Ya.
Hop Sandy yapıyor.
Ya.
Arkadaşlar bunlar ne?
Ya bu ne ya?
Ben bunları mı giyeceğim ya? Sandy. Arkadaşlar Brawl Stars yazayım.
Gerçekten ama gerçekten çok güzel oluyor.
Ne?
Çok güzel, çok.
Çok mu güzel oluyor arkadaşlar? Olamaz. Hemen şöyle. Tamam bu böyle.
Benimki bitti. Ben gerçekten çok güzel oldum.
Bitti mi? Tamam.
Acayip iyi oldum.
Benimki de bitiyor arkadaşlar. Sonra başka ne eklesem böyle ten rengi birazcık koyuydu. Şöyle yapayım. Orçun dinleme beni bakayım.
Tamam tamam dinlemiyorum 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 dinlemiyorum. Sakin sakin sakin.
Arkadaşlar sonra böyle bir tane şey var. Heh, şundan takıyorum. Tamam. Orçun benimki de bitti o zaman.
Tamam o zaman hadi. 3 deyince çıkacağız.
Hadi 1, 2, 3. <laughs> Aa, Orçun benimki daha güzel bence.
Aha! Bir dakika.
Arkadaşlar bakın, Orçun'un yüzü uyuyan yüz değil.
Şimdi.
Benim yüzüm uyuyan yüz ve benim şöyle bir salyam sümüğüm çıkıyor arkadaşlar. Bakın.
Ya ama ben de sesin şeyini koydum. Efektini.
O zaman Bilge, hangimizinki daha güzel olmuş? Git bakayım ablacığım. Aa, bana geldi.
Ya!
Yaşasın arkadaşlar.
Şimdi.
Woohoo. Hemen dansımı da ediyorum.
O zaman bu arada Bilge de puanlıyor ama arkadaşlar da yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar, Bilge şu anda gözüne ilk güzel çarpını söylüyor bizim için.
Hı.
Fakat sizler yorumlarda yazabilirsiniz. Sandy eşittir Ece kazandı. İşte Spike eşittir Efe kazandı gibisinden yapabilirsiniz.
Hı.
Şu anda şöyle arkadaşlar hemen eşyalarımı boşaltıyorum. Orçun, sıradaki ne olsun biliyor musun?
Efendim. Ne olsun?
El Primo olsun.
El Primo olsun bakalım, o zaman gidelim.
Arkadaşlar hemen şöyle şuraya geçiyorum. Hadi bir El Primo olsun. Ay Bilgoş da beni izliyor bu arada hemen. Heh, tamam arkadaşlar, tam El Primo'lu oldu. El Primo yazayım bakayım. İnşallah doğru yazıyorumdur. Oo <laughs> arkadaşlar bunlar ne? <laughs> Ay böyle bana şey bir şey lazım. <gasps> Bilge <gasps> dedi abisine, abim ne yapıyor acaba ya arkadaşlar.
Ne yapıyorum Ece? El Primo yapıyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
<chuckles>
Bunu Orçun'un alması lazım. Şimdi kıyafetler tarafına El Primo yazacağım. Bakalım. Aha <laughs> arkadaşlar şunu takıyorum şöyle. Ondan sonra buraya geçiyorum. Buraya da El Primo yazıyorum. Burada El Primo'nun altı var. <laughs> Arkadaşlar çok komik oluyorum. Bakar mısınız?
Bu arada internetten bakmak yok ha.
Benimki bitti bu arada.
İnternetten bakmak yok.
Tamam. Benimki bitti arkadaşlar.
Şimdi benimki de bitti. Benimki de bitti. O zaman 3.
O zaman 3 deyince 1, 2, 3.
3.
<laughs> Benimki, aa bak benimki kaslı Orçun bu arada.
Ya.
Bak benimki kaslı.
Ama dur. Ece daha iyi yapmış. Sanki de iş Bilge'de.
Evet.
Bilge'ye bırakıyoruz.
Evet. Bilgoş hangimizinki daha güzel?
De bakayım Bilge.
Şişko Orçun'un mu, kaslı Ece'nin mi?
Ya!
Yes! Arkadaşlar Orçun.
Ya keşke şişko yapmasaydım ya.
<laughs> Arkadaşlar bekleyin bekleyin.
Of!
Orçun sen öyle yaptın ya, şu an kazanan kişi benim. Yani El Primo. Ho, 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 ya, ya.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız?
<chuckles> Ya.
Çok güzeldi. Şimdi Orçun, 2 tane ben seçtim.
Ece, şimdi peki ne yapıyoruz? Şimdi peki ne yapıyoruz?
Bir tane ben, 2 tane sen seç o zaman. <laughs> Orçun bir tane seç bakalım.
Tamam. Şimdi. Şimdi yeni karakter ne biliyor musun?
Ne?
Morty.
Mortis mi? Hemen şöyle geçiyorum o zaman.
Ne?
Arkadaşlar.
Ya bildiğin normal ya. Normal yazıyorsun.
Ha, normal Mortis.
Ya var var ya, sıkıntı yok, var var. Şimdi.
Aa var var diyor. Ya benim 2 dakika bir çıkmam lazım dışarıya ama Orçun bana bakar.
Ya bakmam bakmam, sakin.
Orçun.
Gözümü kapattım.
Tamam ben 2 dakika bir yere gidiyorum. Sen gözünü kapat. Arkadaşlar kapat gözünü. Kapat kapat kapat.
Kapattım. Kapattım.
Arkadaşlar ben Aa, Orçun bir kulaklarını da kapatır mısın lütfen?
Kapattım. Kapattım kulağımı. Kapattım.
Orçun.
Efendim.
Ya bu kulağını kapatmış halini.
<laughs> Ya. Ya.
<laughs> Orçun.
Ya gerçekten çok kötü yakalandım ya.
Orçun ya. <laughs> Ay bir de efendim diyor ya.
<chuckles> Ya.
<laughs> Orçun gözlerini kapat o zaman. Gerçekten gözlerini kapat.
Tamam kapattım. Gerçekten kapattım. Bu sefer iyi.
Tamam arkadaşlar.
Vallahi billahi kapattım.
Vallahi billahi kapat. Tamam. Gözlerini açabilirsin Orçun. Ben hemen şöyle tam gaz devam ediyorum arkadaşlar ama şöyle bir bakma.
Açtım.
Heh! Tamam. Okey okey okey.
<chuckles>
Sonra şunu da takayım. Oo arkadaşlar tam bir Mortis'im şu anda. <laughs> Sonra <laughs> şöyle geçiyorum buraya Mortis yazayım bakayım.
Yohu! Neler oluyor öyle?
Neler oluyor hayatta. Sonra arkadaşlar Mortis'e şöyle bir şey takayım. Belki Bilge bunu sever. Bilgoş ablacığım koş birazcık abişe de bak. Hemen arkadaşlar buradan <laughs> Bilge gülüyor bu arada.
Tamam. Ben çok iyiyim.
<gasps> Arkadaşlar Mortis'in ince bir vücudu vardı bu arada. O zaman şöyle <laughs> bir şey yapıyorum arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen.
Mortis'e bir de şöyle bir yüz. Ay, seninki bitti mi Orçun?
Şöyle. Benimki bitmek üzere ve bit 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 bitti. Bitti.
Tamam benimki de bitmek üzere. Kıyafetlerini giyince çıkabiliriz ortaya. Hemen arkadaşlar şöyle nasıl bir kıyafet var?
Tamam.
Şöyle bunu giyeyim. Altına da bunu giyersen. Tamam. Orçun.
Efendim.
Dur. Heh, arkadaşlar bir an Stars yazayım. Brawl Stars yazınca daha güzel şeyler çıkıyor. Ben bunu neden Orçun'a söyledim ki? O zaman Orçun 1, 2, 3, çık.
Ah! Çıktım. Oo.
<laughs>
Bir dakika ya. Ya ama bir dakika. Bak bak benim küreğim bile güzel. Bak çıkarayım bak benim küreğim.
Ya Orçun bir.
Ya seninki de güzelmiş gerçi.
Tamam bak benim küreğim daha büyük. Benim perelerim var. Sonra saçım var.
Bir dakika, bir dakika çıkarsana bir.
Yüzüm de var.
Çıkarsana bir pelerinini. Bir saniye bakayım. Tekrar takabilirsin.
Çıkartayım.
Ama gerçekten de senin küreğin daha iyiymiş ya. Abi ya.
Arkadaşlar bakar mısınız bakın.
Geri takayım.
Arkadaşlar bu arada benim ten rengim, saçım bile var. Orçun kel kel.
<chuckles> Ya evet ya, nasıl oturalım?
O zaman Bilge hangimizi seçiyorsun? Ay yine ablasını seçiyor.
Ya. <laughs> 3-0 ya, 3-0.
Arkadaşlar bu arada sürekli ablasını seçmesinin nedeni beni daha çok seviyor. Şaka yaptım.
Hayır.
Karakterimizi daha çok seviyor çünkü arkadaşlar.
Ya ama ooo.
Biz videonun başında söyledik zaten videoyu. İşte böyle karakteri en güzel olanı seç diye arkadaşlar. Daha çok beni beğenmiş, o yüzden beni seçmiş.
3-0 nedir ya? 3-0 nedir?
3-0.
Şimdi tekrardan ben seçiyorum Ece. Yeni karakterimiz ne biliyor musun?
Tekrardan sen seçiyorsun. Ne? Ay Bibi diyeceksin gibi geliyor.
Yeni karakterimiz Doug.
Dog. Aa arkadaşlar, Dog çok iyi karakter bu arada, bende var.
Evet.
O abim sürekli keşke bana da Dog çıksa böyle deyip duruyor. Ay Bilge ablası haline gülüyor.
Ne?
Şimdi Dog yazıyorum arkadaşlar. Oo, direkt bu arkadaşlar. Ama bu headless lazım bunun için arkadaşlar. Ama headless'im olmazsa kafam bir şekilde böyle şey yapabilirim. Mesela şöyle. Nasıl? Arkadaşlar oldu mu ki ya? Allah'ım.
Gerçekten oldu benimki, benimki oldu, benimki oldu, benimki oldu.
Ay bu sefer Orçun mu alacak yoksa ya arkadaşlar? Bilge çekil ablacığım önümden. Hemen arkadaşlar bir pembesini halledeyim şimdi şöyle. Şöyle mi? Tamam, böyle daha iyi gibi. Şöyle mi yoksa? Yoksa böyle mi?
Şöyle.
Yoksa arkadaşlar böyle mi daha iyi?
Şöyle.
Tamam Bilge çekil ablacığım önümden. Tamam arkadaşlar, şimdi dog yazıyorum. Şöyle dog Brawl Stars yazayım. Hop tamam.
Tamam. Benimki çok fena.
Aa bu var arkadaşlar. Ortadaki çok mu fenaymış? Olamaz, olamaz arkadaşlar.
Şunları da çıkartırsam şöyle.
Heh, şimdi arkadaşlar üstümde böyle.
Bunu da kapattım.
Sonra Orçun bana biraz daha zaman veriyorsun.
Veriyorum, veriyorum. Sıkıntı yok onun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Veriyormuş arkadaşlar. Hemen dog yazıyorum. Şöyle arkadaşlar dog Brawl Stars yazarsam daha çok şey çıkar. Şöyle dog.
Yok yok, çıkmaz, çıkmaz.
Oo arkadaşlar.
Çıkmaz öyle.
Oo. Oo. Orçun.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Arama yerine bir Brawl Stars yazsana.
Evet evet, yazdım ben. Onları yapıyorum 2 saattir.
<laughs> Arkadaşlar onları yapıyormuş 2 saattir. Bir sürü karakter var. Çoğunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle Dog Brawl Stars.
Tamam.
<gasps> Bilge abisinin yanına gidince dedi, yoksa bu sefer Orçun mu kazanacak arkadaşlar ya? Şöyle bakıyorum. Yok arkadaşlar, yok yok yok. Hiçbir şey yok. Orçun güzel yapma.
Efendim?
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki.
Güzel yapmayayım mı? Ya.
<laughs> Orçun güzel yap.
Ya. Tamam tamam, ben biliyordum zaten senin şaka yaptığını.
Arkadaşlar şimdi
<laughs>
şey lazım bana. Yellow vest yazayım arkadaşlar buraya.
Yellow. Bu arada sen neden yazdıklarını söylüyorsun bana?
Yellow.
Ben de seni kopyalıyorum biliyorsun değil mi?
Ya hayır!
Hı.
Orçun!
Ne oldu?
Beni kopyalamıyorsun.
Yani yo, seni kopyalamıyorum.
Arkadaşlara söylerim bak.
Tamam tamam, söyleme söyleme.
Tamam arkadaşlar, benimki bitti.
Şöyle. Seninki bitti mi? O zaman ben de ne diyorum biliyor musun?
Evet. Ne diyorsun?
Benimki tam tamına bitti.
Tamam. O zaman 1, 2, 3.
<chuckles>
<laughs>
Ya ama ya ama gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar o kadar uy uy dedi, sarı yelek bile
<chuckles> Ya ama nasıl?
Ay.
Her seferinde nasıl Ece benden daha güzel yapıyor ya? Neyse.
<laughs> Bilge seç bakalım ablacığım hangisi daha iyi?
Bilge. Ya 4-0 ya.
<laughs> 4-0. Arkadaşlar o zaman
Benim amacım o zaman bundan sonra bir sayı almak. Bir sayı bile alacağım.
<laughs> evet.
Bu yana bir sayı bile alacağım.
Şimdi Brawl Stars yazacağım. Sıra bende çünkü arkadaşlar. Brawl Stars yazıyorum. Kit var. Leon var arkadaşlar. Bekleyin, her şeye bakacağım.
Kit olabilir, kit olabilir.
Grif var. Kit mi olsun? Tamam, Kit olsun o zaman.
Tam kit olsun.
Arkadaşlar o zaman hemen şöyle geçiyorum.
Kit olsun, kit.
Kendi avatarıma bir dönüşeyim.
Kit.
Şimdi Kit yapacağız arkadaşlar. Kit nasıl bir şeydi ya? Böyle kafası vardı, vücudu vardı. Bu kadar. Ay Bilge abisi <laughs> diye gülüyor arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi tüm eşyalarımı çıkartıyorum. Hop. Tamam. Şimdi ilk öncelikle bana Kit'in kafası lazım. Kit yazayım. Eğer çıkmazsa Kit Brawl Stars yazacağım arkadaşlar. Oo tamam, kafam bu olsun. Sonra arkadaşlar her tarafa Kit Brawl yazıyorum arkadaşlar.
Şöyle. <laughs> Benim bitti.
O Bilge abi. Ne? Oha Orçun.
<laughs>
Ay arkadaşlar yanlışlıkla Leon kafası taktım ben ya. Kit yazıyorum hemen. Hehe arkadaşlar. Orçun bence birazcık daha vaktim varken deneyebilirsin. Çünkü ben seni her türlü yeneceğim.
Tamam, ben de ekstra şeyler bakıyorum zaten. He, aceleci davranmayayım.
Evet, aceleci davranma Orçun.
Şöyle.
Arkadaşlar hemen bakıyorum. Sonra bunu taktım zaten. Orçun bunu kesin takmamıştır. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki Kit'in şurasında bir şey var. Mouse'la gösteriyorum sizlere. Onu takmayı deneyeceğim.
Dene dene dene.
Ne diyor bir de arkadaşlar ya.
Dene.
Arkasına bir şey takmayacağım. Şöyle bir şey takayım da daha belli olsun. Yukarı çıkıyorum ondan sonra. Buraya geliyorum. Sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bigoş ablacığım, önümden çekilir misin? Heh, tamam çekildi. Pet yerine gerek yok zaten. Hemen şuraya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Heh, şöyle bir şey. Tamam. Sonra buraya geçiyorum. Sonra böyle yapıyorum. Arkadaşlar benimki bitti gibi.
Seninki bitti mi? Bir dakika, ne? Ne? Ne?
Şöyle mi daha iyi olur yoksa arkadaşlar? Bir bakalım. Yok yok, böyle daha iyi. Bilge abisine yine güldü bu arada. Sonra birazcık böyle yapacağım arkadaşlar. Orçun benimki bitti.
Benimki de bitti.
O zaman 1, 2, 3.
3. What?
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika, dur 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 dur. Ha.
Orçun hayır.
<laughs>
Büyüt o boyunu, büyüt büyüt.
Ay ya.
Büyüt, büyüt, büyüt.
Tamam hadi bittim.
Tamam. Bilgoş ablacığım hangimizinkini daha çok beğendin? Ay bu sefer abisine mi gidecek? <laughs> Orçun senin boynundaki kolyen nerede? Bak ben ekstra tak.
Ne? Sen ekstradan mı taktın?
Evet.
Ya bu ne ya? Ben ağlamaya
Arkadaşlar durum 5-0. <laughs> Orçun gel buraya gel.
Tamam, bu da son oyun olsun. Eğer ki ben bunu da alamazsam bundan sonra ben Brookhaven'da yapmıyorum.
Tamam.
<chuckles> Bu son tur olsun.
<laughs> Arkadaşlar hemen şöyle. Hangi şeyimiz olsun? Orçun bu son tur olacaksa sen seç son turu.
Tamam, bir dakika. O zaman ben Leon diyorum.
Leon mu? Arkadaşlar Leon inşallah güzel şeyler vardır ya.
Leon, Leon, Leon.
Mega kutu açtık. Altın yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkar.
Aha!
<laughs> Aha dedi Orçun.
Aha, çok güzel, çok güzel.
Arkadaşlar ben karakterimi boşaltmakla meşgulüm.
Tamam.
Şimdi Brawl Stars yazsak mı acaba? İlk öncelikle bir Leon yazayım. Ay Bilge gülmeye başladı arkadaşlar.
<chuckles> Ya.
Leon.
Ya.
Arkadaşlar bu nasıl bir Leon kostümü? Neyse tamam güzel güzel ama şu daha mı iyi? Yok bence bu daha iyi arkadaşlar.
Şöyle bir bakayım. Şöyle bir bakayım.
Sonra tamam şöyle güzel.
Tamam. Tamam.
Orçun bitirdim deme lütfen.
Tamam.
Aa tamam.
Bitirdim. Ya. <chuckles> Bitirdim Ece, bitirdim, bitirdim.
Ay arkadaşlar en son şeyde kalmış. Buraya Leon yazıyorum.
Benim bitti, benim bitti, benim bitti, benim bitti.
Orçun yok artık. Dur birazcık nefes al ya.
Gerçekten bitti. Tamam. Ekstra ekstra bir şeyler bakayım ben.
Arkadaşlar Orçun çoğu şeye bakmadan önce benim hızlıca bitirmem gerekiyor bu arada.
Acaba ne taksam? Acaba ne taksam? Oo.
Şöyle bakıyorum. Acaba arkadaşlar arkama şöyle bir şey <laughs> alsam.
Aklımda bir şey var, aklımda bir şey var.
Ama bu Leon'da yok arkadaşlar. O yüzden şöyle bakıyorum.
Şöyle.
Tamam burada da bir şey yok. Şöyle bir daha bakayım. Leon'da böyle bir şey var mıydı ya? Yoktu galiba arkadaşlar. <laughs> Ya aslında Leon'u severim ama bende olmadığı için arkadaşlar nelerinin olup olmadığını çok bilmiyorum. Hemen şöyle böyle böyle yazıyoruz.
Şöyle. Tamam, benimki bitti. Benimki bitti.
Orçun'unki bitmiş arkadaşlar, Orçun'unki bitmiş. Şöyle bir şey arkadaşlar böyle miydi ya? Ha, şöyle yapıyorum. Ondan sonra buradan arkadaşlar Orçun'un aklına gelmemiştir bunu yapmak. Ondan sonra buradan birazcık böyle şey bir yapıyor. Benimki de bitti.
Tamam.
Dur.
3 2 1.
Dur. Arkadaşlar. Bir.
Çıktım. İşte bu.
Aa, Orçun da duruşunu yapmış arkadaşlar ya.
Bir dakika, benimki daha güzel ama. Benimki daha güzel. Bir saniye, bir saniye.
Bilgoş ablacığım hangimizinkini daha çok beğendin? Orçun senin kuyruğun var mı? Orçun'un da kuyruğu var.
Efendim?
Ama benim Orçun en çok benimki güzel bence.
Efendim?
Bak benim şeyli.
Ama bir dakika,
<laughs> Benim altıma bak.
Leon'un altı kısaydı. Şort giyiyordu Leon. Hayır.
Ay, Bilge hangimizinkini daha çok sevdin?
Bilge bana ver hadi. Hadi kardeşim. Hadi. Hadi.
Bu sefer abisine mi gidiyor yoksa?
Hadi. İşte.
O kime gidiyor? Ay Bilge şu an <laughs> Arkadaşlar ama arkadaşlar dürüst olalım, benimkiler daha güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Tamam Orçun gel buraya. <laughs> Orçun gel buraya Orçun, tamam Orçun. Arkadaşlar bu arada bu bölümün ikincisini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıyeten de hangimizinkini daha çok beğendiyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. O zaman gelin yanımıza, gelin gelin. Leon olarak bitirelim bari arkadaşlar. Leon'a bir dans yapalım. Oo arkadaşlar bu güzelmiş. Bigoş hadi gel ablacığım, gel gel. Öbür tarafa geç, öbür tarafa. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Bye bye.